Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. İyi akşamlar. Şu anda Çimkent'teyiz. Çimkent'in Hakimet konağının önündeyiz. Yani hükümet binasının karşısındaki parktayız. Yeni yılı kutlamak için, yeni yılda dileklerimi iletmek için bir canlı yayın yapayım diye düşündüm. Ve canlı yayında bütün İslam aleminin kazasız, belasız, savaşsız, hiçbir annenin ağlamadığı, hiçbir babanın annesi için, evladı için, çocukları için üzülmediği, ağlamadığı, savaşmak zorunda kalmadığı bir 2024 yılı nasip eder inşallah Allah'ım. Demek istediğim, bugün sorunumuz yılbaşı kutlamak değil. Sorunumuz yılbaşında eğlenmek değil. Sadece çocukların mutluluğunu görmek ve insanların yeni yıl dileklerine sizlerle birlikte yaşamak. Şöyle mesela bütün insanlar burada şimdi havai fişek patlamalarını bekliyorlar. Yeni yıla yani sokakta mutlu bir şekilde girelim diye hayal edip kendilerini böyle sokağa atıyorlar. Şöyle güzel güzel kızlar var burada. Bak benim prensesim. Yani demek istediğim bugün canlı yayınımızda sizlerle bunları paylaşmak istedim. Burada böyle güzel bir kız var mesela. Yani inşallah kurban olduğum Allah hiçbir insanla, hiçbir anneye böyle çocuklarla mutluluk içinde yaşamayı, böyle gülen evlatların, gülen çocuklarının, ağlayan değil de mutluluktan gülen insanların yanında olsun Yaradan'ım. Onlara acı gün, kötü gün göstermesin. Şimdi ben bir hadise anlatmak istiyorum. Sabır ve riyakat adına yaşanmış Osmanlı zamanında, padişahlık zamanında yaşanmış olan bir hikaye size.
Ela, mamanız vandaysa. Evet. Eski Osmanlı zamanında bir kasap var ve bir esnaf böyle gelmiş. O zamanın parasından akçe diye diyelim biz, akçe diyelim. 50 akçelik et alam demiş. 50 akçe de bu zamanın parasından yani o zaman 50 bin tenge diyelim. Ya bu zamanın parasından 50 bin tenge, Türkiye parasından 500 lira. Böyle bir diye anlatalım ki insanlar yanlış düşünmesin. Adam gelmiş kasaba, bana demiş 50 akçelik et ver. Nasıl olsun demiş, kuşbaşı doğra demiş. Adam kuşbaşı doğramış, hazırlamış, buyurun demiş. Parasını almış. Bu et isteyen esnaf yok demiş, ben kuşbaşı istemiyorum, bu etin kıyılmasını istiyorum. Kıyma yapıp böyle ver bana demiş. Kasap ya Allah ya sabır, ya Allah ya sabır deyip düşünmüş, şey yapmış, demiş bunda bir iş var, sabredeceğim, sonuna kadar gideceğim demiş. Tutmuş adamın istediği eti, onu da farş yapmış. Farş yapıp kıyma yapıp esnafa vermiş. Esnaf demiş, ey ben bunu da istemiyorum. İşte sen demiş bana işte şey yapıyorsun, düzgün konuşmuyorsun. Ya demiş abicim ben sana ne konuşacağım, ne diyeceğim, sen ne diyorsan ben onu yapıyorum. Sen ne istiyorsan ben onu yapıyorum demiş. Yok demiş, al, al etini ver benim paramı. Kasap demiş Allah Allah, tamam demiş, çıkartmış adamın parasını veriyor. Sen bana diyor böyle diyemezsin diyor, böyle konuşamazsın, böyle hareket edemezsin diyor kasaba. Kasap tamam abi diyor, özür dilerim. Yok diyor, kadıya gideceğiz. Kadıya gideceğiz deyince kasap tamam diyor, gidek. Gidiyor, dükkanını kapatıyor, kapısını eşiğini kapatıyor. Gidiyorlar kadının huzuruna çıkıyorlar. Kadı soruyor. Esnaf diyor, senin derdin ne? Esnaf diyor ki efendim diyor, bu adam geldi benden 50 akçelik et istedi. Ben 50 akçelik eti verdim.
Verdim ama bu adam eti kuşbaşı istedi. Onu da sabrettim, doğradım. Ondan sonra etin doğradım, kuşbaşı verdim ama adam tuttu, bunda da ben farş istiyorum dedi. Yine bu adam ona da problemi çıkarttı. Benim paramı geri ver dedi. Çıkarttım, parasını da verdim. Yok işte sen bana böyle yaptın. Sen işte böyle yaptın. Ben bu parayı istiyorum, kadıya gideceğim dedi. Ondan sonra senin huzuruna kaldık, geldik kadı efendi diyor. Vay efendim işte diyor, adam diyor ki şöyledir böyledir. Kadı tabii durumu anlıyor. O kasaba diyor ki ya diyor kasap diyor, sen diyor adamın diyor alnına şöyle dokunsana diyor. Kasap da tutuyor adamın alnına dokunuyor. Adam orada düşüp ölüyor. Diyor ki kasaba kadı, efendim diyor ne oldu da sen bunu böyle anladın diyor. Diyor ki bunun diyor eceli senin elinden gelmiş. Sen diyor eğer diyor sabretmeseydin, Allah demeseydin, sabretmeseydin bu senin kolundan rahmetli olacaktı. Sen diyor ceza alacaktın. Ama sabrettin, benim huzuruma geldin, en büyük şahidin benim. Bu adam eceliyle öldü diyor. Yani demek istediğim arkadaşlar, 2024 yılı bizlere sabır, merhamet, insanlara anlayış, insanlara insan gibi yaklaşım yapacak ve insanlık, kardeşlik, dostluk içinde yaşayacak bir sabır versin bizge. Kavgalardan, dövüşlerden, savaşlardan uzak olalım. Ya bugünlük anlatacağım bu. Şimdi biraz da yılbaşı kutlamasına dönelim. Benim burada güzel canlarım var. Onlarla bir şöyle bir vakit geçireyim. Evet. Evet, burada benim prensesim var. İşte benim prensesim. Evet. İşte bunlar burada. Arkasını dönüyor. Bana arkasını dönüyor. O kadar ki kızmış. Neyse sevgili dostlarım. Yeni yılımıza böyle dolaşarak, sizlerle canlı yayın paylaşarak ve böyle bir yakışıklı evlatla beraber burada vakit geçirerek işte Burada yılbaşı çamı diyorlar burada. Biz yılbaşı çamı diyoruz ama bunun bir burada yogo diyorlar. Birazdan şimdi işte havai fişekler atılacak. Yani demek istediğim bugünkü günümüz, vaktimiz böyle geçiyor. De Novruz kutlaması diyorlar ama biz yeni yıla girme hazırlığı diye konuşuyoruz.
Папа, мен түсіріп.
Kendimizi saklayanlarımız da var aramızda. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bana zaman ayırıp beni dinlediğiniz için bu canlı yayınımda bana like basan ve beğeni butonuna like basan, bize abonelik veren, bize yardımcı olan ve bizim sizin yanınızda, sizin karşınızda böyle videolar çekip insanlarla güzel dileklerini, güzel vakitlerini karşılamak için buradayız. Sizden de ricam lütfen like basmayı ve abone olmayı unutmayın. Beğeni butonlarına lütfen basın. Çünkü biz gurbetteyiz ve sizlere buralardan sunumlar yapmaya, buralardan videolar göndermeye gayret gösteriyoruz. Sizlerin de ilgisini, alakasını bekliyoruz. Çok teşekkür ederim. Allah'ım herkesin yeni yılını canı gönülden kutlarım ve herkes mutlu, huzurlu bir şekilde 2024 yılını yaşasın. Kazasız belasız bir ömür sürsün. Çok sağ olun. Hoşça kalın.